Arkadaşlar merhaba, ben Gürol.
Ben de Arda. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi tsunami vs ev yapacağız.
Ne? S V S mi? Oğlum sen bana mangala gideceğiz demiştin.
Ne, mangal mı?
Evet birader, sucuk yiyecektik ana. Nerede sucuk?
Kardeşim merak etme. Bundan sonra gideceğiz, tamam mı?
Oğlum ya of ya, beni kandırdın birader. <laughs> Ben sucuk yemek istiyorum.
Tamam tamam gel birader ya, merak etme, ben sana alacağım sucuğunu, tamam mı? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada Arda'nın köpeği var.
Merhaba kuçu kuçu.
Burada da benim köpeğim var. Bu köpekleri koruyarak arkadaşlar tsunami'den çıkmaya çalışacağız ve bu elmas evi ilk gelen kazanacak.
Vay canına, peki ödül ne?
Kardeşim ödül sucuk ekmek.
Tam ekmek mi yarım ekmek mi?
Ee, tam ekmek.
İçecek ne?
Ayran.
Oh, bol köpüklü ayran canım çekti be.
Evet kardeşim, görmüş olduğun gibi burada bir tane fırlatıcımız var.
Bu ne birader?
Kardeşim bir dakika basma.
Ha, az kalsın basacaktım oğlum.
Bak şimdi kardeşim, bu düğme basacağız ve hangimiz hangi blok çıktıysa o bloktan ev yapacağız.
Bunun içinde tahta var ve taş var.
İnşallah bana taş çıkar.
Bana da çıkar ya, bana çıkar bana.
Hadi bakalım, ilk önce ben basıyorum. üç, iki, bir. Hoppala, işte bu. Bana taş tuğla çıktı kardeşim. Sen de tahtayı al bakalım.
Of ya, ben tahtadan ev yapacağım, dayanıksız olacak.
Ne yapayım kardeşim, o senin şansına. Hadi bakalım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bana taş tuğla çıktı. Kardeşim taş çok dayanıklı olduğu için tahta çok dayanıksız. Ama göreceksin var ya, bu yarışmayı ben kazanacağım.
Ha birader, kesinlikle sen kazanırsın. Göreceğiz lan, ben kazanacağım oğlum.
Hadi hadi oradan kardeşim. En güvenli bir işini benim yapmam gerekiyor. Yani ben yapacağım kardeşim. Çünkü benim taştan, seninkisi tahtadan oğlum. Ne olur tahtaya su derse.
Ne olur birader.
Kardeşim tabii ki de ne olur. Lan ne yapıyorsun?
Al kırarım, al bakalım sana dayanıklı.
Lan niye kırdın?
Dayanıklı mı diye test ettim.
Tamamdır birader. Gel ben de şimdi test edeceğim seni. Hazır mısın? Al sen T N T.
Lan ne yapıyorsun? Dur dur dur, tamam tamam, özür dilerim özür dilerim. <laughs> Abi.
Abi de bakayım bana. Gürol abi seni çok severim de.
Gürol abi seni çok seviyorum.
Aferin, hadi bakalım şimdi. Şimdi bunları koyalım. Bir de gelmiş benim evimi kırıyor ya. Manyak mıdır nedir arkadaşlar vallahi. Hadi bakalım şöyle koyduk bunları. Şunları şöyle koyalım. Şöyle. Şimdi buraya camlarımızı şöyle koyalım çalışkansı. Hadi bakalım. Evet, göreceksiniz YouTuber tsunamisine karşı en iyi benim evim gelecek. Kardeşim bu arada sana söyleyeyim, camlar bile kırılıyor.
Ne, camlar kırılıyor mu?
E yani kardeşim ona göre kalın cam koy yani.
Ha tamam birader, teşekkür ederim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bize şimdi tavanımızı yapalım şöyle. Hop. Evet, yapmaya şöyle devam edelim arkadaşlar. Bakalım hangimizin evi daha güvenli olacak ve hangimizin evi daha önce yıkılacak. Ve ondan sonra bu evden çıkacağız, köpeklerimizi alıp ve köpekleri öldürmeden bu elmas evine gitmeye çalışacağız.
Eğer köpeğimiz ölürse ne olur birader?
Kardeşim köpeğimiz ölürse eğer oyunu kaybedersin. Denenen. Aa sen ne yapıyorsun lan buraya?
Apartman dikiyorum birader.
Apartman mı dikiyorsun?
He, müteahhit oldum baksana.
Oo bayağı iyi ama bu dayanıksız.
Ee, kardeşim öyle yani. Apartman yapıyorsan dayanıksız olacak.
Anladım kardeşim. Ama yani bilmiyorum, ben tavsiye etmem bu kadar.
Kardeşim sana ne, karışma bana. Allah Allah.
Böyle burada şöyle kapılarımızı koyalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim evim bitti. Yani normal bir ideal ev oldu bence. Böyle taş tuğladan bir ev. Camlarım falan var. Bence güzel oldu. Bakın köpeğim de burada görmüş olduğunuz gibi. Hatta arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Köpeğime özel bir bölümü yapacağım ve Arda'nın duymaması lazım, yoksa Arda benden çalar. Ve köpeğime hiçbir şekilde zarar gelmeyecek. Göreceksiniz çalışkan size. Hadi bakalım şöyle koyalım şuraları, şu taş tuğlalarımızı, tamamdır. Hop şöyle şöyle. Evet, burayı şöyle kıralım. Gel bakalım köpekçik. Gidiyoruz kuçu kuçu. Hu, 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 hu. Aynen öyle canım oğlum benim. Gel buraya kuçu kuçu. Gel bakalım buraya. Bak bundan sonra burası senin yeni evin. Oğlum girsene lan içeri. Aha içeri girmiyor. Ha, hadi gir bakalım şöyle. Buraya seni bağlayalım bir de. Buradan çıkamazsın. Otur bakayım yerine. Aferin. Aynen böyle. Buraya da böyle kapını koyalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köpeğimi özel bir bölüme koydum. Eğer tsunami benim evimin içine girerse köpeğimin hiçbir şekilde zarar gelmeyecek ve köpeğim burada güvende kalacak. Bence çok mantıklı bir oldu, hareket oldu. Benim evim bitti. Birader sen ne yapıyorsun?
Kardeşim ben de bibi yapıyorum.
Evini mi yapıyorsun? Ee, anladım birader, evini yapmaya devam et. Arkadaşlar şimdi ben Arda'yı trolleyeceğim, iyi izleyin. Şimdi arkadaşlar Arda'yı aşağıdan bir tane tünel açacağım, iyi izleyin ve buradan onu trolleyeceğim arkadaşlar. Şöyle, ama onun duymaması lazım. Tamamdır. Şimdi sessiz bir şekilde gidiyoruz.
La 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 la. Merhaba kuçu kuçu. Ben sana şöyle bir yere koyayım. Ha, burası sen çok güvende olacaksın. Gel bakalım. Ah, ah, lan ısırma beni, ısırma.
Aa, arkadaşlar köpek Arda'yı ısırıyor. Hadi bakalım şöyle gidelim, tünelimizi açalım gizli bir şekilde. Evet arkadaşlar tünelimizi açtık, şöyle kazalım. Bunu da kazalım.
Lan bir kırılma sesi geldi. Allah Allah, ne oluyor acaba? Birader lan burada ne yapıyorsun?
Ah, kardeşim ne oldu?
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ee, hiç. E, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de iyiyim. Neden geldin buraya?
E, misafire geldim, çay içmeye. Çayın var mı komşu?
Ee, çayım mı? Ee, yok, kurabiyem var. Lan bir dakika. Sen, sen niye buraya geldin?
E, görüşürüz kardeşim.
Gel lan buraya, seni döveceğim.
Allah, git buradan, git buradan. <laughs> Oh, oh, kaçalım şöyle arkadaşlar. Oh be, az kalsın bizi dövecekti.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi Gürol'u trolleyeceğim. İyi izleyin. On evre T N T göndereceğim raylı sistemle. Evet, şimdi buraya bunu böyle koyuyoruz. Hadi bakalım görüşürüz. Çöp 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 çöp. Trenler gidiyor bakalım. Çöp çöp çöp. Birader bir baksana.
Oh lan, ne yaptın?
Oh kardeşim.
Lan oh, evim. Birader sen ne yaptın buraya?
Ee, evet mi kardeşim? Ee, hadi kendine bak, görüşürüz. <laughs>
Lan oh, evimi patlattın. Hayır olamaz. Kardeşim neden böyle bir şey yaptın ya? <laughs> Ben bu ev için çok uğraşmıştım. Arkadaşlar Arda geldi benim evimi patlattı. Neden böyle bir şey yaptın? Ben de senin evini patlatayım mı lan?
Hayır birader, dur dur, özür dilerim. Vallahi ben sana şaka yapacaktım. Yapma lütfen, gelme.
Aç bu kapıyı. Aç diyorum sana.
Sen neden benim evimi patlatıyorsun lan?
E birader özür dilerim, vallahi yanlışlıkla oldu.
Lan gel buraya, benden kaçamazsın. Kaçamazsın benden diyorum sana Arda. Gel buraya kardeşim.
O birader ya yapma lütfen, gözünü seveyim. Şaka yapmıştım ben sana vallahi.
Böyle şaka mı olur lan? Görmüyor musun kardeşim, bak benim evim patladı şimdi. Ben nerede kalacağım? Köpeğime zarar gelirse.
Birader yardım edebilirim sana.
Etme kardeşim, istemiyorum senden yardım. Bundan sonra benimle konuşma. Küstüm sana. <laughs>
Birader gel gel, tamam özür dilerim birader.
Hayır kardeşim git. İstemiyorum ben seninle konuşmak.
Kardeşim hadi gel lütfen, özür dilerim.
Git kardeşim, istemiyorum seni ya.
Tamam birader, sen o zaman yapmazsan ben yaparım. Bekle sen, evini daha güzel yapacağım, tamam mı? Şöyle Gürol'un evini tekrardan düzelteceğim çalışkan. Yemin ediyorum yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Ben ona şaka yapacaktım, ufak bir patlatma şakası. Ama maalesef ki bir anda T N T'ler alev aldı ve patladı. Göreceksiniz Gürol'un evini daha da güzel yapacağım. Şöyle şuraları kapatalım bakalım. Şöyle hop tamamdır. Ve buraya şimdi kapılar koyacağım iki tane. Şöyle iki tane demir kapılarımızı koyalım. Düğme de koyalım. Evet mükemmel oldu birader, gel bak.
Hayır kardeşim gelmeyeceğim, git başıma, evimi patlattın ya.
Bir bak kardeşim.
Bak, oh birader, evimi mi yaptın?
Evet kardeşim gördün mü, bak evini düzelttim, onardım evini.
Oha, çok güzel olmuş, demir kapı koymuşsun.
Evet eskisinden daha dayanıklı oldu birader. Özür dilerim, ben de barışır mısın? Bak yemin ediyorum hiç gerek olmadı. Vallahi sadece sana şaka yapacaktım.
Demek ki öyle, sadece şaka yapacaktın.
Evet birader.
İyi tamam kardeşim, barıştım ama bir daha böyle bir şey yaparsan vallahi seni affetmem, tamam mı?
Tamam birader. Mua, seni çok seviyorum. Birader tsunami geliyor.
Ha, tsunami mi geliyor? Oh, hayır olamaz kardeşim, tsunami geliyor.
Kardeşim çok korkunç bu.
Evet bence de kardeşim çok korkunç. Aa! Arkadaşlar evet görmüş olduk bu şu anda kapılarımız eriyor.
Birader kafam kırılıyor.
Benim de kapım kırılıyor. Köpeğim, canım köpeğim, merak etme. Yanındayım ben senin, tamam mı? Babacık senin yanında. Hu, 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 hu. Canım köpeğim korkma. Of ya, ne yapacağız biz arkadaşlar? Şuna baksanıza. Bütün her yeri tsunamiler sardı.
Kardeşim bakıyorum da etrafa çok korkunç.
Evet kardeşim sakın çıkma. Ben çık diyene kadar çıkma, tamam mı?
Tamamdır birader, çıkmıyorum ama camlarım da kırılmaya başladı.
Benim de kardeşim camlar gittikçe kırılıyor, kapılar kırılıyor. Allah'ım yarabbim sen bizi koru ya. Baksanıza çalışkansın, ne kadar da korkunç dev tsunami. Ve şimdi bu tsunami'den kurtulmaya çalışıp buradaki elmas eve gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım acaba ilk önce kim gidecek? O zaman kardeşim üç, iki, bir çıkabiliriz.
Tamamdır gel bakalım buraya köpeğim.
Gel bakalım buraya köpekçik. Allah, kapılarımız kırıldı, kapılarım kırıldı. Hadi çıkacağım buradan, gel bakalım buraya köpekçik, gel buraya, çıkacağız buradan. Evet tamamdır, köpeğimi çıkarmayı başardım.
Ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Hayır ben kazanacağım kardeşim. Arkadaşlar Arda şu anda önüne gidiyor. Ama merak etmeyin ben kazanacağım, hadi hadi. Hadi ben kazanacağım, hadi hadi. Oh, oh, hayır olamaz.
Birader her yerde youtuberlar var, dikkat et.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi her yerde youtuberlar var. Bunlar bizi öldürmeye çalışıyor. Bunlardan hemen kurtulup böyle kaçarak bu elmas eve ulaşmaya çalışacağız. Arkadaşlar baksanıza ya, Murat falan var. Ditpice var. Kardeşim dikkat et.
Aa birader Ferited beni yiyecek.
Aa, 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 git buradan, git buradan. Aa, aa, kardeşim dikkat et.
Ah elmas eve ben gideceğim.
Hayır sen gidemezsin. Aa, hayır burada da Ditpice var. Arkadaşlar vallahi çok tehlikeli anlar yaşıyoruz şu anda.
Aa fakir benim köpeğime tuttu, bırak fakir.
Aa, kardeşim dikkat et.
Aa fakir köpeğime yakaladı. Ha, gel bakalım koçu koçu.
Ah, hadi ben kazanacağım, ben kazanacağım. Kanserden kaçtım, Metin'den kaçtım. Hadi, hadi şu kapıyı açalım şöyle. Ah, ah, işte bu. Ben kazandım. <laughs> Gördün mü kardeşim, ben kazandım.
Oh birader ya kazanamadım. Fakir benim köpeğimi tuttu.
Evet kardeşim, görmüş olduğun gibi bu yarışmayı da ben kazandım ve yarım ekmek, sucuk ekmeği de ben kazandım.
Oh yiyeceğim şimdi, afiyet olsun birader.
Öyle de bir yiyeceğim ki, hmm, vallahi canın çeksin.
Canım çekti zaten birader. Püh sana püh.
Neyse bakalım canım alem, biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün YouTuber tsunamisine karşı geldik ve bunu ben kazandım. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı çalışkan size. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olacak. Amin diyorum. Bakın arkadaşlar ekranda iki tane video var. Solda bir tane video var ve sağda bir tane video var. O videoları tıklayın. Hadi bakalım, bak hala tıklamadınız. Görüyorum sizi, hemen tıklayın. Tıkla tıkla. Hadi bakalım tıklayın. Görüşkenize bakın ve bay bay. Woo!